Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Xiaomi Note 8 Pro'yu <laughs> piyasadaki birçok telefonla kıyaslayacağız. Bakalım piyasadaki bu pek çok telefon mu daha ağır basıyor bizim, yoksa Note 8 Pro'muz mu daha ağır basıyor, ona bakacağız. Bu arada 3 kategoride kıyaslama yapacağız. İlk kategori kısmında işte Note 8 Pro'muzu Realme 6 Pro, TCL'in Plex modeli, Realme 6i ve TCL'in 10L modeliyle kıyaslayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi kıyaslama için epey siteyi kullanacağım. Hani hem bir tüm özelliklerini detaylı görebilmek adına. Şimdi fiyatlara bakarsak ilk işte 2600, 2700, 2800 civarı görünüyor Note 8 Pro. Realme 6 Pro 3899 görünüyor şu an. Tek bir sitede var zannedersem. TCL'in Plex'i işte bu korkunç fiyattan çıkmıştı da sonra Allah'tan <laughs> biraz geri çektiler. 2200 bandında görünüyor. Realme 6i 2200 yine aynı. TCL'in 10L modeli de hemen hemen işte 2900 2800 küsür bandında görünüyor. Şimdi özellikleri bir kıyaslarsak ekran boyutları yani çok önemli mi? Değil. Zaten aşağı yukarı bütün boyutları aynı. 6.5 ile 6.6 inç arasında geziniyor. Ama şey olarak düşünün. Şimdi normal şartlarda 6.5 büyüktür ama çerçeveleri o kadar incelttiler ki yani neredeyse 6 inç diyebileceğimiz telefon çerçevesine hemen hemen sığdırdılar gibi bir pozisyon var. O yüzden çok sorun değil. Ağırlıklara bakarsak ortalama 190-200 gram civarı, bir tek TCL 180 gram. TCL'in 10L modeli. Kamera çözünürlüklerine bakarsak Note 8 Pro 64 megapiksel, Realme 6 Pro 64 megapiksel, TCL Plex 48 megapiksel, Realme 6i 48 megapiksel, TCL 10L 48 megapiksel. Bu arada bu megapikseller aslında gerçek değerler değil bence. Bunu şu şekil yapıyor. Ya mesela 64 megapiksel olanlar 4 tane 16 megapiksellik fotoğrafı birleştiriyor. 48 olanlar da 12 megapiksellik fotoğrafı birleştiriyor. Bu yüzden şey olarak çektiğinizden normal kamera arayüzüne girdiğinizde zaten göreceksiniz. Hani bir normal çekim modu var. Bir de işte 64 megapiksel ya da 48 megapiksel çekim modu var. Ayrı olduğunu göreceksiniz. Normal çektiğinizde işte telefonunuz mesela Note 8 Pro ise 16 megapiksel bir fotoğraf çekecek. Normal çekim modunda.
İşte Realme 6i ya da TCL Plex falan kullanıyorsunuz da 12 megapiksellik standart bir fotoğraf çekecek. Eğer yüksek kalite modunu almazsınız. Yani 48 veya 64 megapiksel moduna. RAM'lerine bakarsak Note 8 Pro'da 6 GB RAM var. Realme 6 Pro'da 8 GB RAM var. TCL Plex'te 6, Realme 6i'de 4, TCL 10L'de ise 6 GB RAM var. Buradan bakın ne sonuç çıkıyor derseniz Realme 6i 4 GB RAM ile elendi bile. Kafadan elendi. Zaten hani o ya 6i, bu i'li modelleri 5i, 6i bunlar tuzak telefon. Daha önceki videolarımda da söyledim ben. Aldanıp almazsınız. CPU çekirdekleri hepsi 8 çekirdek demiş zaten. Gerçi bunların çiplerine bakacağız detaylı. Frekansları çok önemli değil. Ekran çözünürlükleri artık hepsi Full HD Plus. Bir tek Realme 6i HD Plus olarak görünüyor ki buradan da elendi zaten. 2200 liraya yani daha iyi seçenek varken bu alınmaz. Video kayıt çözünürlükleri 4K. Realme 6i sadece 1080p çekiyor. Batarya kapasitelerine bakarsak Note 8 Pro 4500, Realme 6 Pro 4300, TCL Plex 3820 ki çok düşük bir değer. Bu ne ya? Niye 4000 altında kalmış ki bu? Realme 6i 5000. Bakın buradan da bir avantaj sağlamış yani. TCL 10L'de 4000 miliamper. Ama miliamper değeri evet önemli ama şöyle bir şey de var. İşlemci verimliliği vesaire, hani güç yönetim sistemlerini falan düşünürseniz işte işlemcinin markasını, modelini, verimliliğini vesairesini pek çok burada aslında etken faktör var. İşte ekranın güç tüketimi vesairesi. Hani sizin o değeri çok etkileyebilir. Yani batarya belki düşük görünür ama enerji verimliliği çok yüksektir. Saatlerce kullanırsınız. Ya da tam tersi de olabilir. Batarya da yüksek, verimlilik de yüksek. Saatlerce oyun oyna ya da günlerce kullan. Evet, ekran teknolojilerine bakarsanız bütün ekranlar IPS LCD. Burada bir ekstra bir şeyimiz yok. Tazeleme oranlarına, ekran yenileme hızlarına bakarsanız sadece Realme 6 Pro'nun 90 Hz ekrana sahip olduğunu görürsünüz. Çok etkiler mi ya? Şu an daha telefon sektörü bu 60 Hz'in üzerine hazır değil. Yani daha her şey 60 FPS'te standart oynamıyor zaten. Piksel yoğunluklarına bakarsanız 395 Note 8 Pro, 399 Realme 6 Pro, hatta 395 TCL Plex, 270 ppi 6i, 6i yine elendi. TCL 10L'de 395 ppi. Şimdi 395 400, 400 civarı bir ekran piksel yoğunluğuna sahip. 400 ppi gerçekten şey için sınır değer. Yani güneşin altında ekranı hani tam %100 net değil de atıyorum %50 netlikte, %60 netlikte görebilmek için tam sınır değer. Yani parlaklığı son alıyorsunuz, parlak güneşin altında telefonunuzu hani ucu ucuna görüyorsunuz diyeyim. Hani bu bile yeterli değil aslında, bana kalsa 500 ppi veya üzeri çok daha mantıklı gelir ama yani fiyat performansı düşündüğümüzde şu an elimizdeki bunlar. Ekran dayanıklılığı Corning Gorilla Glass 5 demiş bazılarına, bazıları 3 demiş ama ben aradaki farkı açıkçası anlayamadım. Batarya kapasitelerini söyledik. Şimdi hepsinin şarj soketi USB Type-C, artık Type-C'ye geçtik zaten. Hızlı şarj olarak Note 8 Pro'nun hızlı şarj 18 Watt hızlı şarja sahip, Realme 6 Pro 30 Watt hızlı şarja sahip, TCL Plex 18 Watt, Realme 6i 18 Watt, TCL 10L'nin belirtilmemiş ama muhtemelen bunun da 18 Watt hızlı şarjı vardır. Kamera çözünürlüklerini anlattık. Şimdi kameralarda kaç kameramız var? Onlara bir bakalım. Şimdi ilk kameralarımız Note 8 Pro'nun 64'lük ana kamerası var. 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik yardımcı kamera ve 2 megapiksellik makro çekim kamerası var ki benim Instagram sayfamı takip ediyorsanız orada ben özellikle makro çekim resimleri çok fazla attım. Süper Kirpi olarak Instagram'da bakarsanız direkt Note 8 Pro'ya ait birçok fotoğraf, birçok çekim şeyi var. Oldukça iyi de çekiyor. 2 megapiksele nazaran bence şahane çekiyor. Realme 6 Pro'ya bakarsak 64 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 12 megapiksellik TOF dedikleri bu teleskopik, yani zoom yaptığımız kamera. 2 megapiksellik yardımcı kamera var. Ayrıca makroda çekiyormuş. TCL'de ne var? TCL'de de 48 megapiksel TCL Plex bu arada 48 megapiksellik ana kamera, 16 megapiksellik geniş açı ki geniş açı derecesi de 123 derece, hepsinden geniş. Güzel. 2 megapiksellik yardımcı kamera var. Yani ön kameraları söylemek, onu da sonra söyleriz. Realme 6i'de yine 48 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik yardımcı. TCL 10L'de 48 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik makro, 2 megapiksellik de yardımcı, yani bokeh efektinin o arka planı bulanıklaştırmayı sağlayan kameramız var. Ön kameralara bakarsak Redmi Note 8 Pro'da bir tane 20 megapiksellik ön kamera var. Realme 6 Pro'da 16 megapiksellik bir tane ön kamera var. TCL Plex'te 24 megapiksellik bir tane ön kamera var. 6i'de 16 megapiksellik bir tane ön kamera. TCL 10L'de de 16 megapiksellik bir tane kamera var. Evet, en sevdiğimiz kısma geldik. Avuçlarımı şu an birbirine sürtüyorum. İşlemci kısmı. Yonga City yani. Bakalım. Şimdi Note 8 Pro için, hatta Note 8 Pro videosunda da söylemiştik. MediaTek'in Helio G90T diye bir Yonga City bir işlemcisini kullanıyor. Dedik ya bu biz MediaTek'ten huylanıyoruz kardeşim. MediaTek'in şeyi kapasitesi belli ama sonra baktık ki performansı inanılmaz, enerji verimliliği süper. Hani çok şaşırttı bu işlemci bizi ve inanılmaz, yani MediaTek'in tek ve gerçekten çok takdir ettiğim bir işlemcisi ve Note 8 Pro'nun performansını gerçekten inanılmaz körüklüyor. Zaten bunu hani Antutu ve diğer test programlarının, yani Antutu çok referans alınmaz ama en azından bir kriterdir. 300.000 Antutu'nun son versiyonu 8 versiyonundan yaklaşık 300.000'e yakın Antutu puanı almış G90T işlemcisi. Bakın Realme 6i'ye baktığımızda Qualcomm'un yeni işlemci Yonga City 720G modelini kullanıyor. 720G evet bayağı tuttu gibi bir durum var. Yani yeni çıkan telefonların çoğunda var ama işlemci yani performans olarak G90T MediaTek'in gerisinde, yani bu tuhaf bir şekilde şaşırtıcı ama gerçekten gerisinde. Ha, çok fark var mı? Yok. 283.000 puan almış. Bu bizim G90T'de 294.000 almış. Yani 10.000 puanlık bir performans farkı var.
Ama yani şimdi düşünün, Realme 6 Pro 3800-3900 lira fiyatı var. Note 8 Pro'nun 2600-2700 lira ya da 2800 lira şey var. Kafadan 1200 lira fark var. Daha yavaş bir işlemci alıyorsun. Aga niye alacaksın ki o zaman? Değil mi? Mantıklı olarak alınmaz. Ki TCL Plex'te 2200 lira fiyatını olmasına rağmen mesela bu da Snapdragon 675 bayağı eski bir modelini kullanıyor. 206.000 puan Antutu puan alıyor. Yani bu da bence alınmaz yani bu fiyat. Hani fiyatın biraz en azından 1700-1800 lira çekilse olabilir. 6'yı zaten hani 200.000 o da puan almış 200.000. Ama yani o fiyata 2200 liraya alınmaz. TCL'in 10L modeli bu yeni zaten çıktı. 2800 lira, 2870 lira fiyatı varmış. Ama Snapdragon'un 665 modelini kullanıyor ki yani 675'ten de yavaş bu. Hani 160 mı 170 bin performans puanı var. Hani hangi akla hizmet bunu kullandılar hiçbir akıl sır erdiremedim yani. Bir de 2800 lira para istiyorlar ya. Yani kafadan şu listeden yine Note 8 Pro en mantıklısı duruyor. Şebeke şeylerine çok girmeyeceğim. İşte 3G, 4G zaten hepsi 4G. Arayüzlere de çok girmeye gerek yok. Zaten en kötüsü Android 9 kullanıyor. Bazıları Android 10'la geliyor ki. Gerçi Note 8 Pro'nun da Android 10 güncellemesi duyuruldu. Bekliyoruz gelecek diye. Bluetooth bağlantılarını anlatmama gerek yok. SAR değerleri. Evet, bu bazı arkadaşlarımızın gerçekten ciddi takıntısı. Aslında bence kafaya takacak bir şey yok. Çünkü cep telefonu yaydığı radyasyon insan vücuduna zararlı değil yani bu zaten ispatlanmış. Hatta Mesut Çevik'in bununla alakalı güzel bir videosu var. Detaylı bir şekilde açıklıyor. Ona da bakabilirsiniz. Evet, bu kısım bu kadar. Şimdi ikinci bölüme gelelim. Bu arada ikinci bölümdeki karşılaştırmayı iptal mi etmişiz? Yok, burada. 3 kısım dedik, 2 kısım çıktı. Agam bizle eğleneyim mi sen? Şimdi Note 8 Pro'yu neyle kıyaslayacağız? Mi Note 10 Lite, Huawei Nova 5T bu ara çok adı duyuluyor. Galaxy A31 Samsung. Bir de Huawei P40 lite E modeliyle kıyaslayacağız. Fiyatlara bakarsak Note 8 Pro şu an 2600-2800 bandında. Mi Note 10 Lite 3600 bandında. Nova 5T 4200-4300 bandında ki bayağı aslında benim için yüksek bir değer. A31 biliyorsunuz Samsung'un popüler bir telefonu 3200 bandında. P40 Lite'da 2300, 2400, 2500 bandında geziyor. Şimdi ekran boyutları ile alakalı ne var derseniz Note 8 Pro'nun 6.5 inç, Note 10 Lite'ın 6.47, hemen hemen aynı. Nova 5T 6.26, bir tık ufak. A31 6.4 inç, yine yakın. P40 Lite'da 6.39, yani birbirlerine çok yakın bir Nova 5T bir tık ufak diğerlerinden. Kamera çözünürlükleri Note 8 Pro 64, Mi Note 10 Lite 64, Nova 5T 48, A31 48, P40 Lite 48. Tabi bu 40, yani özel çekim moduna girerseniz o şekilde çekiyor. Normal çektiğinizde biliyorsunuz anlattım 4'te 1'i. Hani 4 fotoğrafı birleştiriyor diye söylemiştim videonun baş kısımlarında. RAM'lere bakarsanız hepsi, pardon hepsi diyorum, Note 8 Pro, Note 10 Lite ve Nova 5T 6 GB RAM'e sahip. A31 ve P40 Lite 4 GB RAM'e sahip. Bakın kafadan 4 GB RAM alacaksınız. Hem de 3000 lira A31'e para vereceksiniz. Büyük hata olur. P40 Lite'da 2400 lira 4 GB RAM'li telefona bence verilmez. Ekran çözünürlükleri P40 Lite HD Plus, diğerleri Full HD Plus ki P40 Lite bir gol daha yedi buradan. Batarya kapasiteleri Note 8 Pro 4500, Mi Note 10 Lite, lan artık şey oldu. Dilim kilitlendi resmen. 5260, Nova 5T 3750, A31 5000, P40 Lite 4000. A31'in 5000'lik avantajı güzelmiş. Mi Note 10 Lite'da bile 5260 var ki güzel bir değer. Evet, şimdi ekran teknolojilerine bakarsak bu kısımda farklılık var mı derseniz var. Diğerlerinin hepsi IPS LCD'de, hatırlayın. Bu kısımdaki telefonlarda ise Note 8 Pro IPS LCD, Note 10 Lite AMOLED, Nova 5T IPS LCD, Galaxy A31 Super AMOLED. Biliyorsunuz AMOLED ile Super AMOLED arasındaki fark parmak izi okuyucusu. Bir tanesinde ekranda, diğerinde değil. Evet, P40 Lite'da IPS LCD. Evet, ekran parlaklıklarına bakarsanız dedik ki full güneşin altında hani şey bile 400 ppi bile zar zor görünüyor. 395-400. Hani görünüyor aslında, rahat bir şekilde görünüyor ama yani bir tık daha yüksek olsa daha iyi olacak. Yani tam net gözükmüyor.
Burada işte eşik değerini 400 ppi kim geçiyor? Daha sonra 400 ppi sınırında kim var? İşte Note 8 Pro, Mi Note 10 Lite, Nova 5T, Galaxy A31 400 civarı, 400 ppi civarı değere sahipken P40 Lite 269 ile güneşli ortamlarda göremeyeceğiniz bir ekrana sahip. P40 Lite elendi bile yani kafadan. Artık hiç şansı yok. 2200 lira verilmez. Hızlı şarj yok P40 Lite'da. Diğerlerinde var hızlı şarj. Evet, şimdi kameralara bakarsak Note 8 Pro'da 4 kamera var. 64 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik makro, 2 megapiksellik de bokeh efekti veren yardımcı kamera. Note 10 Lite'da 64 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik yardımcı kamera, 5 megapiksellik de makro kamerası var ki bu 5 daha iyidir. Ben 2 ile neler çekiyorum. Yani Instagram sayfamı bir bakın. Nova 5T'de ne var? Nova 5T'de de yine 48 megapiksellik ana kamera, 16 megapiksellik geniş açı, 2 megapiksellik bokeh efekti veren yardımcı kamera, 2 megapiksellik makro kamerası. Samsung A31'de ise 48 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik geniş açı, 5 megapiksel makro, 5 megapiksel bokeh efekti veren yardımcı kamera var ama bu 5 megapiksellik kamera çok tırt makroda. Arkadaşım biri aldı A31. Dedim kendini yakaydın daha iyi yani, çamur gibi çekiyor resmen. Bir de utanmadan A31 ile Note 8 Pro'yu falan kıyaslıyorlar lan. Arada hani uçurum var yani. Birazdan göreceksiniz. Hem kamerada hem şeyde, işlemci performansında. P40 Lite'da ise 48 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksellik yardımcı kamera mevcut. Şimdi ön kameralara bakarsak ne var? Redmi Note 8 Pro'nun 20 megapiksel ön kamerası, Mi Note 10 Lite'ın daha doğrusu 16 megapiksellik ön kamera, Nova 5T'nin 32 megapiksel, burada iyiymiş yani şey için. Özellikle öz çekim selfie'ler için. Yine Samsung'un 20 megapiksellik ön kamera, P40 Lite'in 8 megapiksellik fakir ön kamerası var. Evet, heyecanlı kısma geldik. Yonga seti, chipset yani işlemcinin olduğu kısım. Az önce söylemiştim zaten. Note 8 Pro'da G90T MediaTek'in Helio serisi bir yonga seti var ki muhteşem bir şey gerçekten. 300.000 civarı Antutu puanı alıyor.
Mi Note 10 Lite'de ise Snapdragon'un 730G modeli var. Bakın 720'den çok çok daha iyi. 270.000 AnTuTu puanı alıyor ki hala da böyle Helio G90T'ye tam manasıyla rakip değil ama dip dibe de diyebiliriz. Nova 5T'de Kirin 980 var ve gerçekten performansta kafadan %20 fark atmış durumda bizim Redmi Note 8 Pro'ya. Yani 383.000 AnTuTu puanı acayip deli rakam. Tabi 4000 lira fiyat da deli rakam. Yani bir tek işlemci kuvvetli diye bu fiyatta verilmez. A31'i bakın 166.000'de, yani şeyin yarısı ya. Note 8 Pro'nun yarısı ya. Gözünüzü seveyim ya. 3200 lira fiyat nedir ya? Note 8 Pro bile 2600-2700 lira ya. Yazık günah yani. P40 Lite'de 157.000 almış. Kirin 710F varmış. İşte. RAM'lere bakarsak Note 8 Pro 6 GB, Note 10 Lite 6 GB, Nova 5T 6 GB, A31 4 GB, P40 Lite 4. Bakın A31'e bakın, 3200 lira vereceksiniz, 4 GB RAM. Yavaş bir işlemci. Bilmiyorum, mutlu olur musunuz? Onun haricinde SAR değerleriyle alakalı konuşmayacağım. Ekran şeyini koruma camı ile alakalı da konuşmaya gerek yok. Ya aslında şöyle bir şey. Evet, kağıt üzerinde şimdi fiyat performans önemli ama bir de tabii ki kullanıcı deneyimi de önemli. Ben Note 8 Pro'yu aslında Note 8 alacaktım. Note 8 Pro'yu 2 almışım dedim. Note 8 de güzel bir telefon. Ya Xiaomi güzel tutturdum. Aslında Meizu'nun yapamadığını Xiaomi yaptı gerçekten ve insanların güvenini kazandı. Yani şu sayfadan da yine hani fiyat performansı oynayan Note 8 Pro var ve Mi Note 10 Lite var ki 3000 4000 lirayı Nova 5T'ye verene kadar 3500'e Note 10 Lite alıp geçmek çok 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 daha akıl kârı bir iştir. Evet, aklımda olanlar bunlar. Hani yeni telefonlar akmaya devam ediyor tabii. Bu işin bir sonu yok ama ya şimdi yeni telefon gelmesi bütün teknolojinin yenilendiği anlamına gelmiyor. Sonuçta ne, adamların üretilmiş işlemcileri, yani yılda bir tane iki tane işlemci çıkartıyor firmalar ya da üç tane, hani alt segment, orta segment, üst segment diye. Bu ara işte MediaTek'in bu atılımları gerçekten, bir de hangisiydi ya?
Firmanın bir tanesi, bak hatırlayamadım. Şeyle, MediaTek'le çalışacağım diyordu. O da bu MediaTek'in gelişimini gerçekten ciddi oranda arttıracak. MediaTek işlemcilerle çalışacağım diyor da Xiaomi miydi? Yanlış bilgi vermeyeyim, tam hatırlamıyorum. O da bu işi gerçekten ciddi manada körükleyecek. Şimdi Huawei'nin kendi evet chipseti var. Ama yani Huawei'nin ben daha önce de telefonlarını kullandım. Yani kameralarından şundan bundan çok memnun kaldım ama işlemci chipsetinden şundan bundan memnun kalmadım kardeşim. Samsung zaten pahalı satıyor. Ama Türkiye'de de %50 pazar payı var. Huawei kendini premium'a çekti. Yani ben kaliteli telefon. Huawei'nin aldın mı yüksek kaliteli telefonunu alacaksın. Pahalı telefonunu alacaksın. Ucuz telefonlarından çok bir memnuniyet bilmiyorum olur mu olmaz mı, çok emin değilim. Xiaomi en altından en üstüne kadar bütün telefonlarında gerçekten insanları mutlu eder. Hatta alt seviye mesela Note 6 Pro'ları var. 2000 lira vardı yani o civarda. Ki onun bile çift ön kamerası var ki hala iş görecek bir telefon. Yani şeyden bile daha hızlı, şu 631'lerden falan daha hızlı. Kafanızda soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanala destek için abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.